Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sadece Week 6'yı oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Yani ben çok sevdim. Evet, hiç lafı uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Direkt oyuna geçmek istiyorum. Dediğim gibi bu oyunda da şey var. Bir easter egg o var. Yani çok yani güzel olacak böyle bu adam var ya, karşımızdaki düşmanımız. Böyle değişik değişik şeyler olacak ona. 8 bit halinde oynuyoruz yani 8 bit. 8 bit oynuyoruz yani. Biz de oynardık böyle küçükken oyunları. Zaten küçüğüm lan. Bir 9-8 yaşındayken böyle konsollarla oynardım. Ama böyle aşk oyunları oynamazdım. Ben genelde aşkı fazla sevmem. Çünkü aşk karın doyurmuyor arkadaşlar. Yani ben normal araba oyunları falan oynardım. Böyle bilirsiniz hatta şimdi. Ama bu oyun da güzel yani. Ben sevdim, böyle şarkı ritim yapma oyunlarını çok severim. Bu arada arkadaşlar Five Nights at Freddy's'in 8 Ağustos'ta doğum günü var. Ona özel çok güzel bir konsept ayırdım kendime. Çok seveceğinizden eminim. Birazcık da kolay bu. Bana fazla zor gelmiyor. Bu arada 7. hafta son olacak. Ya bu 4. bölüm, 5. bölüm sanırım son olacak. Ama Friday Night Funkin' yeni şeyler çıkartıyor arkadaşlar. Yeni haftalar çıkartıyor. O yüzden ben final yazmayacağım başla. Yani bölüm 5 yani o kadar. Yani Week 8 de çıkabilir. Sonuna kadar oynarım ben valla. Çünkü sevdiğim oyunu neden oynamayayım, değil mi? Kolay. Evet. Burada arkadaşlar bir küfür var. Maalesef küfür var. Neyse tamam. Söylemeyeyim küfürü. Zaten ama küfür olması bizi engelliyor mu? Hayır tabii ki de. İyi ki de İngilizce. Yani İngilizce. <laughs> Türkçe olsaymış o küfürü görecekmişiz. Neyse, en azından küfür görmedik. Rahatça oynayalım. Zaten siz ne olduğunu biliyorsunuzdur. Yüksek ihtimalle. Zor değil arkadaşlar bu. Hatta aksine kolay bile biraz.
Birazcık yandım bak orada. Bak zor ha. Zor. Birazcık yandım. Az önce kolay diyordum ama. Birazcık zorlanıyorum. Bak bak bak. Ayıp oluyor ha kardeşim. Şş, bayağı gittik. Bayağı gittik. Bayağı bir düştüm orada. Bu elden sonra sanırım deliriyordu böyle. Böyle bir kanlar falan olacak sanırım. Tam bilmiyorum. Aha. Aha. Oho, vallahi da oluyor. Aha. Bak. Bir şeyler oluyor. Tövbe bismillah. Anlayamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef anlamıyorum bunları. Dediği şeyleri. <laughs> Yalnız kafa. <laughs> Kafa mükemmel değil mi? Easter egg dedikleriniz bu muydu yani? Böyle iki tane Easter egg varmış oyunda. Easter egg değil de böyle gizemli böyle boss. Ben bayağı bir seviyorum bu oyunu artık. Daha gittikçe seviyorum. Sanırım dünyanın sonunu getirecekmiş. Tüm insanları öldürecekmiş bu canavar. Öyle bir şeyler diyordu. Eğer kazanırsa. Ama biz tabii ki de buna izin vermeyeceğiz. Sonraki bölüm final diyeceğim de değil yani. <laughs> Yenisini oynarız. Yenisini illa çıkartacak, oynayacağız biz de. Zaten Week 7 yeni çıktı. Hıh. Zor oyun zor. Oh ya hayır ya. Bir kere yandım ya. Zor ya bu. Ama kazandım en azından. Yani inşallah kazanmış olurum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Yani sonraki bölüm yarı final gibi bir şey olacak. Hepinizi seviyorum. Bay bay.